Merhaba sevgili öğrencim. Şimdi çokgenlerde köşegen sayısı nasıl bulunur? Onu görelim bakalım. Ee, köşegen sayısını bulmadan önce bir tane altıgen çiziyorum. Bakın, altıgeni çizersek, köşegenleri de burada belirtirsek işimiz daha kolay olacak. Altıgeni çizdim. A, B, C, D, E, F köşeleri olsun. Şimdi bu altıgenin içerisinde kaç tane köşegen var? Gelin bunu tek tek çizerek bulalım. C'den çiziyorum. C'den A'ya. bir, iki, üç. Şimdi renkli kalemlerle çizelim ki karışmasın. üç tane çizdik. Bu dördüncü. Bu beşinci. Bu da altıncı. Ee, şu yedinci. Bakın. E, buradan çizersek sekizinci. E, bir tane de B'den E'ye çizersek dokuzuncu köşegeni bulduk. Şimdi dokuz tane köşegeni oldu. Bir tane formül var. Ben o formülü yazmak istiyorum. Bakın. Köşegen sayısı eşittir n çarpı n eksi üç bölü iki. N kenar sayısıydı. Altıgenin kenar sayısı altıdır. N yerine altı yazalım bakın. altı çarpı altı eksi üç bölü iki. Yani dokuz olur. Köşegen sayısını saymıştık. dokuz taneydi. E buradan da dokuz bulduk. Demek ki köşegen sayısı formülümüz n çarpı n eksi üç bölü ikidir. Şimdi gençler, ben size açılarla ilgili, çokgenlerde açılarla ilgili pratik olması açısından on birinci sınıfta göreceğiniz bir çemberle ilgili açı kuralını anlatacağım. Daha kolay olacaktır bazı soruları çözmek. O yüzden anlatacağım. Çemberde bir tane merkez açı belirleyelim. Hatta şöyle yapalım. Bu çap, e bu da çap. O halde burası kesiştiği yer merkez açıdır. E bunlar doksan derece olsun. Bakın. Ya biraz pratik olsun diye böyle hemen doksan derecelik açı yerleştirdim. E, çaplardan dolayı ve doksan derecelik açıdan dolayı e, bu çemberin şu gördüğünüz yayları birbirine eşittir. Çemberin çevresi üç yüz altmış dereceydi. E, dört tane eşit yay var. üç yüz altmışı dörde böldük. Her bir yay doksan derece oldu.
Peki merkez açı da doksan derece. O halde merkez açıyla bu gördüğü yay açı birbirine eşittir. O halde şunu diyebiliriz artık. Sen güzel öğrencim şunu bileceksin. Merkez açı beta olursa gördüğü yay da beta'dır. Şimdi bir de bakın, yani şöyle diyeyim daha doğrusu. Bir tane daha çember çiziyorum. Ee, bir tane de merkezden değil de çevreden bakan bir açı olursa ne yapacağız? Onu görelim. Hatta şunun üzerinde göstereyim önce. Ee, buradan buraya bir doğru uzattım. E bunlar yarıçap olduğuna göre bu açımız kırk beş derecedir. Biz bu kırk beş dereceye çevreden baktığı için çevre açı deriz. E, çevre açı bakın kırk beş, gördüğü yay, şurası gördüğü yay doksan derece. Yani iki kat oldu. O halde çevre açı beta olursa bunun gördüğü yay iki katından iki beta olur. Biz bunları çokgenlerde, açılarda bazen kullanacağız arkadaşlar.